Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Melon Playground'un sezon 2 bölüm 3'üne hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Bu arada bu video arkadaşlar biraz kısa olacak çünkü atlama şeyi yapıyoruz, o yüzden yani. Hadi başlayalım. Lan oğlum atla hadi ya. Oğlum bizi buraya zorla getirdiler, hadi. Ben seni iteyim tamam kanka. Lan oğlum o kadar niye ittirdin? Hayır. Olamaz. Aa! Hayır. Hayır. Kurtarın beni. Hayır.
Yeni oyunumuz parkur yarışı. Bu yarışmada parkurdaki tüm bayrakları eksiksiz toparlayan grup bu etabın galibi sayılır. Takımlarda ufak tefek değişiklikler oldu.
Hayır.
İki arkadaşımız maalesef sakatlandığı için onların yerine eşleri yarışacak. Şimdi hazırsak yarış başlasın. Bayrakları toplayın toplayın gelin anacığım. Toplayın toplayın gelin.
Ana adam düştü la. Neyse. Atlayayım şöyle. Arkadaşlar bu arada 3 tane grubumuz var. Birisi A grubu, zaten bu A grubu. İkincisi B. Üçüncüsü de C. A, B, C yani. Atladım. Yapabilirsin. Tamam. Burada arkadaşlar oluş işte 4 tane oluştan oluşuyor bu arada. Arkadaşlar bu arada bu sezonda 10 sezon kaldı arkadaşlar. Bu 10 sezonu bitirdiğimizde 3. sezona gidiyoruz.
Lan atlıyorum. Atlıyorum. Aa, aa. Lan ay yaşıyorum. Lan şurada biraz dinlensem iyi olacak. Biraz dinlensem iyi olacak. Ah lan ayaklarım kırıldı. Ha, ben burada bir ahlıyorum, gelin. Oğlum düştü adam, ölmüştür kesin. Aynen kanka. Tamam atlayayım. Oğlum kesin en aşağıdadır ha o. Kesin bundan sonra da ki yerdedir. Lan atlıyorum. Oh! Ah. Aa orada la. Onun üstüne düşeyim mi? Düşeyim la, düşeyim. Lan lan. Örümcek adam gibi yapışıyorum. Lan üstüme gelme. Aa! Ah! Lan oğlum senin burada ne işin var? Aşağı atlaman gerekmiyor muydu senin? Yok kanka, ben burada biraz dinleneyim gidelim. Lan ayaklarımın üstüne niye gidiyorsun? Gitti. Ayakları kırıldı herhalde. Neyse birlikte atlayalım gel. Aa, beni niye bıraktın? Hayır. Lan! Aa, aa! Bir şey olmadı. Ma. Lan ben burada ölüyorum. Seninki daha kötü herhalde. Neyse ben de atlıyorum. Aa, o ne lan? Örümcek adam mı? Aa! Lan beni olmuş. Mahmut ölmüş. Muhittin. Muhittin. Muhittin ölmüşsün. Muhittin. Muhittin. Muhittin uyan Muhittin. Neyse seni aşağı ineyim. İndireyim Muhittin. Lan ne acayip indirmesi, beni burada kafam kırlar mı? Lan kesin ben kazanacağım da. Lan oğlum ben gidemem ki. Aa, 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 aa. Lan hayır. Aa.
Oğlum ikimiz kaldık la. Tamam. O zaman biz beraber gidelim. Tamam. Ne olur ne olmaz yani. Sonra kurt falan çıkar olmaz. Evet kanka. Lan oğlum niye ilk önce? Oğlum ilk de canın yanmaz yani. Oğlum burası alçak ya. O kadar da yüksek değil. Lan üstüme gitme. Aa! Lan oğlum mal mısın? Ah! Ah, kalçam kırıldı. Ah. Oğlum kalçam mı kırıldı? Evet belim kırıldı. Oh.
Tüm etapları başarıyla tamamladı. Bu bölümün siz oldunuz.
Geçmiş olsun kanka.
Tebrik ederim.
Sağ ol kanka. Aga! Beni ittirme! Düşerim.
Bu durumda ne oldu?
Sen atla bir. Tamam. Lan oğlum niye beni önden gönderdin? Hayır. Aa, daha yükseğe gidiyor. Oo. Ana şimdi adam ölmüştür orada. Neyse ben de atlayayım. A grubu kaybedecek bu arada ya. Ben B grubunu tutuyorum çünkü bizim okul numaramız 1B. 1B. <laughs> AB. 1A. Lan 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 lan. Oğlum ben düşemiyorum. Yükseklik korkum var. Belimi hissetmiyorum. Belim. Lan. Belimi hissetmiyorum. Bacağım koptu benim. Bacağım. Lan belimi hissetmiyorum. Belim kırıldı. Oh, belim. Ah, belim. Ah. Allah ben daha yükseğe gidemem ki. Ah. Ah. Lan nereye gidiyorum hadi. Ah. Ah, kalçam kırıldı. Lan yine düşüyorum. Oğlum benim yükseklik korkum var. Hayır. Aa, lan bir şey olmadı. Ah. Ama ben burada öldüm sanırım. Ah. Lan sürünerek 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 gidiyorum. Ah. Ah. Lan!
Hayır, olamaz. Hayır, olamaz. Aa! Oo, lan ben oraya niye tutunmadım? Oo. Evet. A grubu kazandı arkadaşlar. Şimdi B grubuna geçelim. Evet, şimdi B grubuna geçtik. Şimdi daha fazla kişi oldular. Sebebi şu, çünkü hani ölen şeyler var ya, onlar tekrardan doğup böyle oldular. Ne başlıyoruz. Bu arada bakın. İkili ikili oldu gördüğünüz gibi. Bakın 2 2 2 2. Bu bir oldu. Niye? Bu üçlü olsun hadi. Çünkü bir ya. Lan oğlum. Ay ben unuttum. C grubu yok da. Sadece A grubu ve B grubu vardı. A grubu kazandı bu arada. Oğlum burası çok kolay bir yermiş la. Şurada parkur yapacağız. Neyse. Lan oğlum ne diyor? Parkur yap. Kolumu kırdım. Aa, lan hakikaten kolu kırdı adam. Geliyor. Oh, ayağım. Birincisiydi. Üçe geçiyorum. Aa. Hayır. Aa. Oo. Aa. Ana adam ölmüştür kesin. Neyse arkadaşlar beraber atlayalım gelin. Hem de video da çabuk biter. Zaten video çocuk çabuk bitsin istiyorum çünkü. Aa, lan beni uçurdunuz. Hadi gidiyoruz. La beni de bekleyin. La ben daha gencim. La ben daha gencim arkadaşlar, beni göndermeyin. Mecburuz. Aa! Hayır. Hayır. Olamaz.
Evet, B grubu da kazandı çünkü bu. Evet arkadaşlar, B grubuyla A grubu kazandı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.